Kayıtlı olan çek ve senetlerinizin durumlarını toplu bir şekilde değiştirebilmeniz için çek senet işlemleri alanından faydalanabilirsiniz. Birkaç örnekle çalışma şeklini kısaca açıklayalım. Evrak türü alanından durumunda değişiklik yapmak istediğiniz çek veya senedin evrak türünü belirtebilirsiniz. Dilerseniz diğer filtreleme kriterlerinden faydalanarak daha detaylı bir sorgulama yapabilirsiniz. Karşınıza seçim yaptığınız evrak türüne dahil olan tüm çek veya senetleriniz listelenecektir. İşlem yapmak istediklerinizi kontrol tuşu yardımıyla seçim yapabilirsiniz. Örneğin portföyde olan bu iki çeki toplu olarak tahsil ettiğimizi farz edelim. Kontrol tuşu yardımıyla bu iki çeki seçtikten sonra yeni durum alanından uygulamak istediğimiz durumu seçim yapıyoruz. Tahsilatın gerçekleştiği kasayı da belirttikten sonra işlemi tamamlamak için işlemi uygula butonuna basabilirsiniz. Aynı şekilde diğer evraklarınız için de durum değişikliklerini toplu bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz.